Merhaba, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere uzun yıllar üzerinde çalıştığım Anadolu'nun binlerce yıllık tarihi sürecinde yardımlaşmanın, dayanışmanın ve her türlü işbirliğinin en güzel örneklerinin verildiği adap, töre ve müzik kültürünün bir sonraki kuşaklara aktarıldığı Barana ile Alevi ve Bektaşi Cem törenlerinin bütün ayrıntılarıyla yer aldığı, Aleviliğin ve Bektaşi Cem törenlerinin özünü oluşturan müsahip olma, kardeş olma, ortak olma ritüelinin bütün ayrıntılarıyla yer aldığı Ortak adlı kitabımın tanıtımı için karşınızdayım. Kitap çok yakında bütün kitapçılarda ve dijital satış platformlarında yer alacak. Kitap Bilgi Ağacı yayınlarınca yayınlandı. Evet, Ortak adlı kitabımın çok yakında kitap satış mağazalarında ve dijital satış platformlarında. Rehber, dedem, bu canlar kardeş, müsahip, ortak olmak isterler. Uygun mudur diye sorar. Dede, uygundur. Ancak bize birbirlerine verecekleri sözde durma kararındalar mı? Bu yol çok uzun bir yol, zor bir yol çünkü der. Barana'da ise Demirci İsmet kalaycıya sorar. Arka sokakta yaşlı amcanın bahçe işi vardı, ne oldu? Kalaycı cevaplar. Kendisinin bile haber olmadan hallettim. Bir elin verdiğini öteki el bilmemeli değil mi diye cevaplar. Ortak oyunu iyi insan olmanın şifrelerini ince ince anlatıyor.